Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte e, Süper Kahramanlar modunu tanıtacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bir evin içini göstereyim önce. Zaten evin içinde bir şey yok böyle, gördüğünüz gibi. E, şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey. Her neyse, buradan çıkalım. E, indirmek isterseniz ben link, a, linkte arkadaşlar, ay açıklama kısmında linki vereceğim. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle e, Batman oldum ben bu sefer arkadaşlar. Hmm, bakın isterseniz F beşten de gördüğünüz gibi. E, şeye gidiyorsunuz Game Mode'a arkadaşlar. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Spider-Man. Spider-Man işte örümcek ağı atıyor. Bunun da şeyi var. E, Batmobile'i var. Bundan sevdim yani. E, bir gezelim. Nereden geldi lan bu? Şey. Girme oraya. Mouse'la kontrol ediyorsunuz da bu A S T'den hareket ediyor. Her neyse, ben bir tane buraya yanlışlıkla sokmuştum, o yüzden öyle oldu. Girme, sen girme. Hı, tamam. Tamam, bundan inelim biz. Tamam. Ee, Spider-Man olayım ben arkadaşlar bir de. Hı. Tamam. Şimdi şu an ha. Şunları giyeyim hemen. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle Spider-Man olduk. Şey, F'ye basınca elinden örümcek ağı atıyor. E, T'ye bas, pardon T'ye değil. Hangi tuştu o? Bir saniye. R'ye basarsanız şey atıyor. E, örümcek ağı atıyor ama oraya çekiyor sizi. Nereye atarsanız eğer. Mesela ben şurayı şey yaptım. Böyle evin içine falan şey olmasın diye. Şimdi göstereyim. Diğer kahramanlar da var arkadaşlar. Hemen onları göstereyim. Şurada. Şurada galiba. Yok. Bu, bu karakter var ama bu karakter değil. Böyle Süper, Superman var. Batman var. Batman değişik var işte. Batgirl var. Başka neler var? Spider-Man değişik versiyon işte. Evet. Bu kadar yani. Ee, daha neleri göstereyim size. Yani bu videomda bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.